Merhaba değerli izleyiciler. Bugün iki Eylül iki bin yirmi bir günlerden Perşembe. Bugün ne oldu? Başlığıyla yine karşı karşıyayız. Biliyorsunuz her gün saat yirmide, Avrupa saati saat yirmide günün öne çıkan haberleri sizlere sunmaya çalışıyorum. Bugün yeni bir kamera aldım ve bir de mikro aldım. Bunu test amaçlı eğer siz de bir yani mesaj gönderirseniz sesim geliyor mu gelmiyor mu? Bu noktada eğer ses güzel geliyorsa yayınımıza başlayalım. Bir iki mesajını alırsanız, alırsam, bu arada da yayınımı beğenip paylaşırsanız çok sevinmiş olurum. Evet, o zaman e, haberlerimize geçiyoruz. Öncelikle e, hayatını kaybeden Ferhan Şensoy bugün e, son yolculuğuna uğurlandı. Kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevenlerine, ailesine başsağlığı diliyorum. E, çok e, muhalif bir e, siya, e, muhalif bir tiyatrocuydu. E, gerçekten birçok kez kişi ondan birçok şey öğrendi. E, bence Türkiye tarihine damgasını vuran e, bir kişiydi. E, kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Evet, e, bugün e, bir haberimiz var arkadaşlar. Cezaevinden bir haberimiz var. Biliyorsun iki bin on altıdan beri tutuklu olan e, Aysel Tuğluk e, şu anda de, yani şu anda cezaevinde e, iki bin on altıdan beri e, örgüt yöneticiliğinden e, cezaevine girdi. Yani çok e, absürt bir suçlama. E, yani eğer örgüt yöneticiliği olsaydı o zaman Türkiye'deki örgüt nerede? E, veyahut da H D P e, eş genel başkan yardımcısıysa o zaman H D P halen bir siyasi parti ve milletvekilleri var. E, diğer tarafta Demokratik e, Demokratik Toplum Kongresi eş başkanıydı. E, ve şu anda da sağlık durumunun kötüye gittiği e, yolunda haberler aldık. Kendisine buradan e, Allah'tan sağlık diliyoruz. Umarım en kısa, kısa zamanda sağlığına kavuşur ve bu antidemokratik yöntem de durdurulur ve o da kendi özgürlüğüne kavuşmuş olur. Çünkü e, yaptığı tek şey e, siyaset yapmak, e, temel hak ve özgürlükleri e, savunmaktan başka herhangi bir suçu yoktu. Arkadaşlar bugün e, iki tane farklı bir haber var. Birbirini tamamlayan e, bir gelişme yaşandı. Sil-, saldırılar oldu. Saldırılardan bir tanesi gazeteci Celal Eren Çelik'e oldu. E, gazeteci Eren Çelik sosyal medya hesabından paylaştı bu saldırıyı. E, şöyle diyor. An, e, diyor ki an itibariyle yumruklu saldırıya uğradım. Durumum iyi ifa, e, diyor. Daha sonra işte e, devam ediyor. Paylaşımında şunları kaydetti. An itibariyle yumruklu saldırıya uğradım. Saldırgan yakalamak için saldırganı yakalamak için arkasından koş, e, koşan mekanın çalışanlarına silah çeken saldırganlar bir araçla uzaklaşmışlar. Durumum iyi, e, yılmak yok. E, sadece gerçekleri yazmaya devam edeceğiz e, diyor. E, kendisine buradan çok çok geçmiş olsun. Bu saldırılar biliyorsunuz ki sürekli muhaliflere yapıyor. Farklı ses, farklı görüş belirten herkese e, iktidar e, çevresinden bu e, bastırma, bu sindirme operasyonları e, yapılıyor. Hatta siz de çok iyi biliyorsunuz ki bir e, infaz listesi de yayınlanmıştı. Bu infaz listesinde ben de vardım. <laughs> yirmi sekizinci sıraya da almışlardı beni. Tabii onlardan korkan onlar gibi olsun. Yine başka bir saldırı Çanakkale'de e, C H P e, Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlı Aka ve beraberindeki C H P Kadın Kolları üyelerine e, saldırı girişimi e, oldu. C H P otobüsü önündeki C H P'lerin üzerine araç süren saldırgan olay yerinden kaçarken ayrıntıları C H P Kadın Kolları Genel Başkan e, Aylin Nazlı Aka e, olayı şöyle e, özetliyor. Öncelikle sağlık olarak iyi olduklarını altını çizen C H P'li e, Başkan Aylin Nazlı Aka e, diyor ki kadına yönelik şiddet kampanyasında bir projeyi hayata geçirdik. Projenin adı Yaşam Hak. C H P'nin logosunu ve saray e, ve Sayın Genel Başkan Kılıçdaroğlu'nun fotoğrafının yer aldığı otobüsümüz var. Tüm illeri geziyoruz ve şiddet mağduru kadınları bir araya getiriyoruz. Dün gece iki civarında Çanakkale'ye vardık. Otelde kayıt yaptırırken Çanakkale İl Kadın Kolu Başkanı ve otobüs şoförünün üzerine bir kişinin aracı sürüp reisi size yedirtmeyeceğiz deyip direksiyonu üzerlerine kırdığını söyledi. Ee, o da devamında şunu söylüyor. Diyor, demirden korksak trene binmezdik. Ee, C H P Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin e, Nazlı Aka dem, demirden korksak trene binmezdik deyip saldırıyı e, kınıyor. Biz de kınıyoruz. E, umarım bu münferit saldırılar son bulur ama e, görünen o ki e, hükümet bu saldırılardan medet umuyor. E, biz yine kın, kınamayla e, yetinelim. E, umarım e, yani bu toplumda bir karşılığını bulmaz. <clears throat> Bugün e, H D P Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş'ın bir açıklaması vardı. E, yani bu seçimle ilgili bir e, değerlendirme yapmış. Diyor ki H D P'yi baraj altına bırakmak isteyenler şimdi kendilerini kurtarmaya çalışıyor. E, siz de çok iyi biliyorsunuz ki yani bu yüzde on barajı H D P'nin meclise girmemesi için e, sürekli e, gündeme gelen ve de işte e, Kürtlerin oylarının e, yok sayılması ve de işte Kürt illerinde, Kürtlerin yaşadığı bölgelerde meclise girmemek için e, dayatılan bir yüzde on barajıydı. Ama yüzde on barajı artık tarihe karıştığı için e, şu anda o, o e, sistemi getirenler baraj altı kalıyor. Bu sefer de onlar kendilerini yani kendilerine göre bir baraj e, get, şeyini getiriyorlar. Yüzde yedilik bir barajdan bahsediyorlar. Şeyin devamında şunu söylüyor. Yani Beştaş şunu söylüyor. Yurttaşın gündemi seçim, pardon, Diyor ki yurttaşın gündemi geçim barajı, aslında onların gündemi seçim barajı. Açlık, işsizlik, yoksulluk umurlarında değil. Baraj tartışmasıyla ilgili tarihin ironik bir te- tecellisiyle karşı karşıyayız. Daha önce Kürtler, demokratlar, sosyalistler, muhaf-, e, muhalifler özellikle meclise girmenin girmesin diye bin dokuz yüz seksen darbesinde dünyadaki en yüksek barajlardan biri konulmuştu. Şimdi M H P meclise girebilmek, girebilsin diye baraj tartışması yapıyorlar. Çünkü H D P bütün barajları açtı ve şimdi barajın altını altına indirmek için çırpınan artık kendileri, kendileri kendilerini kurtarmak için barajı yüzde yediye getirmeye çalışıyorlar diye bir açıklaması var. Gerçekten de öyle. Şu anda ben bütün kamuoyu yoklamalarına baktığım zaman M H P'nin yüzde altı, yüzde yedi, yüzde beş bandında, yani farklı farklı anketler var ama yüzde yedi geçen daha anket e, görmedik. Evet, bir haberimiz de e, çok trajikomik bir haberimiz var. E, Bu Patnos Belediye Başkanı, bir önceki dönem e, H D P'den önceki AK Parti e, Belediye Başkanı e, valilikten istifa edip belediye başkanı oluyor. Daha sonra belediye başkanı olduktan sonra e, tabii H D P Patnos'u alınca bu sefer e, yine belediye başkanlığından bu sefer tekrar valiliğe geçiyor. Ama işin ilginç tarafı, yani iki bin on dokuz, iki bin, evet, iki bin on dokuz ve iki bin on dört ve iki bin on dokuz yıllar arasında yaptığı e, belediye başkanlığını devrederken arkasında da bu beş yıl içerisinde yüz otuz altı milyon beş yüz yirmi dört bin borç bırakır, e, gidiyor. Böyle bir e, yani belediye başkanlığı yapan bir kişi arkasında o kadar borç bırakıp gittikten sonra A K P'nin bunu e, işte Giresun'un Görele kaymakamı olarak ataması da başka bir tartışma konusu. Yani başka bir trajikomik bir durum. Yani demek ki A K P'li olabilmenin şartı çalmakmış, hırsızlık yapmakmış. Yani bunu yapanlara işte yani yeniden vali olarak başka bir yere vali olarak atanıyor. Bu da hatta bu vali giderken rozetiyle gidiyor. Yani parti rozetiyle gidiyor. Bu da çok ciddi anlamda bir tartışmaya sahne olmuştu. Evet, diğer haberimiz e, sağlıkla ilgili. Sağlık Bakanı Koca birinci, ikinci ve üçüncü doz e, aşıların toplamı doksan beş milyonu geçti e, söyleniyor. Bunu da çok büyük bir şey olarak söylüyor. Yani büyük bir e, başarıymış gibi gösteriyor. E, arkadaşlar bu doksan beş milyon dediğimiz aşı, e, siz sanmayın ki doksan beş milyon insan aşı olmuş. Bu e, o anlama gelmiyor. Yani birinci doz, ikinci doz ve üçüncü doz, e, bu şu anlama geliyor. Yani üç doz var ve bu dozlardan olduğu zaman üçe böldüğün zaman yüzde yani otuz civarında, yüzde otuz otuz beş bandında e, Türkiye'de aşının olduğu e, görülüyor. Yani bunlar bunu böyle söylemiyorlar çünkü yaptığı dozu söylüyorlar. Çünkü e, şu anda mesela e, Covid'e yakalanmayanlar üç doz oluyorlar. Covid'e yakalananlar da bazıları işte negatif çıkarsa iki doz, pozitif çıkarsa bir doz oluyorlar. Ama e, yani yüzdeye vurduğumuz zaman eğer Türkiye yani şu anda doksan beş milyon aşı olmuşsa bu yüzde otuz, yüzde otuz beşe tekabül ediyor. Bu da e, dünya sıralamasına e, vurduğumuzda çok düşük bir rakam. Yani şu anda birçok ülke yüzde seksen, yüzde doksanlardayken yani en çok en düşük yüzde yetmişlerdeyken Türkiye'nin yüzde otuzunda büyük bir başarı göstermesi de ayrı bir e, şey. Evet, Türkiye'nin Körfez'de olan e, yani bu şey, bu e, sorunu bir türlü dinmiyor. E, biliyorsunuz Körfez e, ülkeleri e, son zamanlarda Türkiye karşı bir boykot gerçekleştirmişlerdi. Hatta e, var olan ilişkilerini de askıya almışlardı. E, şu anda e, bu e, gittikçe şey oldu. Yani gittikçe sıfıra inme derecesine geldi. Hatta iki bin yirmi birde Katar hariç e, diğer şey diğer Körfez ülkelerine hiçbir e, şey yok. Hiçbir e, iş yapılmıyor. E, yani sadece Katar'la e, yapıyor. Ben e, şeylere size söyleyeyim işte yıllara göre. E, iki bin on sekizde toplamda beş milyar yedi yüz bin e, bir e, şey var, bir ticaret e, hacmi var. iki bin on dokuz yılında iki milyar dokuz yüz doksan sekiz milyon bir ticaret hacmi var. iki bin yirmide de bir milyon bir milyar yedi yüz yirmi sekiz milyon bir e, ticaret hacmi var. Ama iki bin yirmi birin Ocak ayından günümüze kadar sadece e, dokuz milyon beş yüz seksen dokuz milyon e, dokuz bin bir ticaret e, hacmi var. Bunu da Katar'la olmuş. Yani burada en çok ticari hacmimizin olduğu ülke e, Suudi Arabistan. Suudi Arabistan iki bin on sekizde üç milyar kırk üç milyon e, bir ticaret hacmi var. E, iki bin on dokuzda e, iki bin on dokuzda evet beş yüz elli dokuz milyon üç yüz otuz yedi bin e, bir ticaret hacmi var. iki bin yirmide de yirmi bir milyon iki yüz iki e, bir ticaret hacmi ama iki bin yirmi bire geldiğimiz zaman da herhangi bir ticaret hacmimizin olmadı. Hatta da halen de e, Suudi Arabistan'dan da boykotun devam ettiği de ilgili belki, gerçi birçok görüşmeler yapıldı Ankara e, Ankara üzerinden e, Suudi Arabistan'a işte e, Türk mallarının boykot edilmemesi noktasında ama şu anda öyle bir herhangi bir gelişme yok. Boykot devam ediyor. Bazı ülkelerde boykot devam etmiyor ama Suudi Arabistan'da halen e, devam ediyor. Evet, bugün Çavuşoğlu'nun e, bir açıklaması vardı. Çavuşoğlu'nun açıklaması şöyle diyor. E, e, Dışişleri Bakanı <clears throat> Hollanda Dışişleri Bakanı'yla bir araya geldi. İşte gazetecilerin sorusu üzerine bir açıklama yapmıştı. E, diyor ki e, Şey soru sor, kendisine soru soruluyor. Onun e, diyor ki Kabil Havaalanı'nın işletilmesi tek başına e, yani Türkiye Kabil Havaalanı e, da yer alacak mı? O da diyor ki Kabil Havaalanı'nın işletilmesi tek başına e, Katar ya da Türkiye'nin e, üstlenebileceği bir e, şey değil. Devletler de e, burada göreve gelebilir. E, daha, daha sonraki şey diyor ki işte iki bin <clears throat> yani e, Katar'da Katar ve Türkiye'nin de e, burada görev almaktan ziyade diyor diğer işte e, şahs, şahsi firmaların da e, bur, burada rol olması gerektiğini, yani burada e, görev üstlenmesi gerektiğini söylüyor. Bunu niye söylüyorum? Aslında <clears throat> bunu biraz sonra Çin üzerinden e, söyleyeceğim. Herkesin e, orada ne işimiz var ve hatta Türkiye e, Afganistan'da ilişkiler noktasında e, hani birçok kişi orada söz sahibi olacağımız noktasında e, bir fikir beyanında e, bulunuyorlardı ama e, durum işte öyle değil. E, durum işte öyle değil. Çünkü e, gelişmeler çok daha farklı. Biraz sonra size Çin üzerinden de söyleyeceğim. Evet, başka bir e, gündem maddemiz de Avrupa Parlamentosu Başkanı David e, Sassoli'nin açıklaması var. David e, Sassoli diyor ki Avrupa Birliği ülkelerinin Taliban'dan kaçan mültecilere kapılarını açmaması nedeniyle hayal kırıklığına uğradığını belirtiyor. E, işte devamında diyor ki e, Avrupa Birliği ülkeleri e, üye e, yalnızca kendi hükümetlerinde çalışan Afganlarla ilgilendi, gerisine de ilgilenmedi. E, ondan sonra hatta Macaristan e, Başbakanı Viktor Orban ülkesinde yeni gelenleri karşılamaya karşı olduğunu e, söylüyor. Avrupa'nın bu kültürüne, kimliğine e, terstir, değiştiriyor diyor. Ama şunu da unutuyor. yirmi yıldır e, Avrupa ve Amerika e, oradaydı, Afganistan'daydı. Afganistan'da yirmi yıllık bir savaş ve yirmi yılda bütün oranın bütün e, şeyi değişti. Onun kültürü, ahlakı, onun e, demografisi komple değişti. Bunu da e, görmezlerden e, geliniyor. <clears throat> Bugün Taliban'ın bir açıklaması vardı. E, Taliban'ın açıklaması aynen şöyle. Herkes işte Türkiye ile ve Katar'la işbirliği yapması noktasında e, bir beklenti içerisine girerken Taliban son noktayı koydu. E, Taliban sözcüsü Mücahit'in açıklaması aynen şöyle. Çin ile ilişkiler konusunda biz e, şeyiz diyor. E, bizim ana partnerimiz diyor Çin diyor. E, Pekin ülkeyi yeniden inşa etmede bize yardım edecek. Bizim ana partnerimiz olacak. Ülkemize yatırım yapma ve yeniden inşa konusunda e, hazır olması sebebiyle Çin bizim için temel ve olağanüstü bir fırsatı e, temsil ediyor. E, devamında diyor ki Çin'in Kuşak Yol girişimini önemsediklerini dile getiren Mücahit, bu proje antik İpek yolunu yeniden canlandıracak. Ayrıca Çinliler sayesinde yeniden e, işletebilecek <clears throat> işletebilecek bakır e, madenlerimiz var. Son bir not olarak da Çin bizim dünya pazarında açılışım, e, açılışımızı temsil ediyor diye sözlerini bitiyor. Tabi burada şeyde de bahsediyor. E, e, Rusya'dan da bahsediyor. Diyor ki e, bölgede ağırlığı olan önemli bir e, ortak olarak gördük. E, Rusya'yı görüyoruz. E, Rusya ile iyi ilişkilerimiz var. Moskova'nın kendileriyle beraber uluslararası barışın koşullarını yaratmaya yönelik e, arabuluculuk yapmaya devam ettiğini e, belirtiyor. Hatta dün e, Amerika e, Dışişleri Bakanı da e, gazetecilerin soruları üzerine e, şeyle e, Afga, Afganistan işte Taliban'la da görüşebileceklerini e, söylemişti. E, şu anda da Libya, pardon e, İtalya İtalya'da çok ciddi görüşmelerin olduğu, İtalya'nın kendilerini tanımasını ve hatta elçilik yeniden gönderilmesi noktasında e, Taliban'ın e, girişimleri var. Aslında baktığımız zaman e, yani bir tarafta Çin, Rusya, İngiltere, Amerika, Almanya, Fransa'nın e, işte açıklamalarına baktığımız zaman aslında yani e, Afganistan'ın tanınması noktasında bütün dünya ülkeleri hem fikir olmuş. Bu konuda bir mutabakatlık var. E, burada e, en en çok e, payı da e, şey alıyor, Çin alıyor. Çünkü Çin'in e, burada devreye girmesi hem işte bu yeraltı kaynaklarının işletilmesi hem de e, orada yeniden <clears throat> e, ülkeyi dizayn etmesi, e, Çin'e devredilmesi aslında e, burada en e, karlı pay Çin'e gidiyor. Burada en zararlı ülkede kim çıkıyor onu da önümüzdeki süreçlerde göreceğiz ama burada e, A B D'nin jandarmalığını e, büyük ihtimalle e, Türkiye Afganistan'da yapacak. E, burada yayınımızı noktalayalım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, yarın aynı saatte e, günün öne çıkan başlıklarıyla tekrar beraber olacağız. Yayınımı paylaşırsanız, abone olursanız e, çok sevinirim. Abone olmak bedavadır. Herhangi bir masrafı yoktur. E, biz de bu yayınları sürekli yapmaya çalışıyoruz. E, kanalımızın büyümesi için sizin gibi değerli e, izleyicilere ihtiyacımız var. Hepinize hayırlı akşamlar. E, dilimiz sürçtüyse bugün biraz boğazımda da bir hafif şey var. Ondan dolayı sesim de çok iyi çıkmıyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.